Selam arkadaşlar. WEEX kripto para borsasını inceleyeceğiz. Borsayı nasıl kullanabilirsiniz ve ekstra kazanç yöntemlerinden nasıl yararlanırsınız, bunları göstereceğim. Öncelikle WEEX borsasının kayıt olma bağlantısını videonun açıklama kısmına ekledim. Oradan giriş yaparak WEEX hesabınızı oluşturabilirsiniz. Hesabınızı oluşturduğunuzda WEEX'in ana sayfasına geliyorsunuz. Ana sayfasından kısaca bahsedeyim. Ana sayfada biraz aşağı kaydırdığımızda burada market genel bakışı var. Popüler varlıklar, kazananlar ve 24 saatlik işlem olarak burada verilmiş. Devamında burada WXT tutarak özel ayrıcalıklardan yararlan diyor. WXT ne derseniz buranın kendi token'ı. Bu token'ı alıyorsunuz, hesabınızda tutuyorsunuz. Daha sonrasında yeni listelenen token airdroplarından da buradan ekstradan kazanç sağlıyorsunuz. Burada yıllık APY oranı olarak 660'lık bir APY oranı var. Bu da güzel bir oran. Daha sonrasında WXT tutarak VIP seviyenizi yükseltebilirsiniz. Daha sonra el trader olarak da %20'lik bir kazanç paylaşımı olduğundan bahsedilmiş. Devamında neden WEEX seçmelisiniz diyor. 1000 Bitcoin'lik bir koruma fonu bulunmaktaymış. Derin likidite destekliymiş. Ve devamında da performans oranları vesaire demiş. Burada Dubai etkinliğinden bir kısım bırakılmış. Buraya da bu kontrol edebilirsiniz. Copy Trading kısmından bahsedilmiş. Copy Trading kısmındaki tüccarları takip ederek o kişilerin işlemini alabilirsiniz. O şekilde de işlem yapabilirsiniz. Burada her yerde alım satım yapabilirsin. App Store, Play Store, test uygulaması, devamında Android APK uygulaması da burada verilmiş. Bunu da indirerek Play Store desteği olmayan cihazlarda kullanabilirsiniz. Devamında sıkça sorulan sorular kısmı verilmiş. Buradan herhangi bir sorunuz varsa sorularınızın cevabını buradan da alabilirsiniz. Daha sonra burada WEEX'in sosyal medya hesapları var. Buradan güncelleme etkinlikleri vesaire takip edebilirsiniz. Burada destek mailleri vesaire var. Biz burayı kullanmıyoruz genellikle. Şurada sağ altta canlı destek var. Canlı destekten hızlı şekilde ulaşabilirsiniz ama dilerseniz VIP hakkında destek vesaire isterseniz buradan ulaşabilirsiniz. Burada borsa hakkında bilgiler var. Duyurulardır. WXT bölgesi, community, buranın medya kitleri ve daha fazlası. Burada borsa hakkında bilgilerden sahip olabilirsiniz. Destek merkezi var gene aynı şekilde. Burada yasalara uygunluk kısmı bulunmakta. Burada borsadaki ürünler, vadeli işlem, spot, copy trade, market genel bakışı, WXT Store gibi farklı farklı ürünleri bulunmakta. Servisler kısmında da borsanın ekstradan sağladığı faydalar, API desteği, VIP programı gibi farklı farklı programlar, OTC gibi yüksek işlem hacmi olan kişiler için OTC kısmında eklenmiş. Burada gene ekstra bilgiler paylaşılmış. Kullanıcı merkez, öğren vesaire, spot. Burada her şeyin bilgisi verilmiş. Buradan yine kontrol etmek isterseniz bakabilirsiniz. Burada bir de ekstradan WXT La Liga'ya sponsor olmuş. Onun bir etkinliği var. Ona da katılım sağlayabilirsiniz. Şimdi üstteki menülere geldiğimizde ilk olarak Buy Crypto, kripto al. Burada ilk olarak hızlı al var. Burada şu şekilde işlem yapıyorsunuz. Herhangi bir kartınız var. Banka, kredi fark etmez.
Bu kartınız ile bu kartı üçüncü parti ödeme sağlayıcılarına bağlıyorsunuz. Atıyorum ki Apple Pay, Google Pay gibi farklı ödeme sağlayıcılara onlara bağlıyorsunuz. O şekilde direktman buradan USDT alabiliyorsunuz. Devamında P2P Trading kısmı bulunmakta. P2P Trading kısmında da desteklenen aracılar vasıtasıyla burada USDT yatırım işlemi yapabilirsiniz. Burada da tabii destekliyorsa bunu yapabiliyorsunuz. Market kısmı var. Market kısmından da dediğim gibi aynı şekilde market genel bakışı, burada bilgi sahibi olabilirsiniz. Genel vadeli işlem, spot vesaire, listing. Burada yine bubble harita olarak da verilmiş. Varlıklar hakkında market cap'ine göre burada bu şekilde verilmiş. Kazananlar olarak da gene ayrıyeten burada verilmiş. Devamında futures işlemler. Futures işlemler de şu şekilde. Burada bir leaderboard var. Burada en çok kazananlar vesaire bulunuyor. About Futures dediği kısım vadeli işlemler hakkında bilgi sahibi ol. Demo trading dediği kısım ise sana bir bakiye veriyor, sanal bakiye. Sen bakiye ile alsat yapıyorsun. Eğer kazanç sağlarsan veya zarar sağlarsan da hiçbir şekilde zarar etmiyorsun veya kar etmiyorsun. Burada sadece sanal bir parayla kriptoyu öğreniyorsun. USDTM Futures, hemen buraya giriş yapalım. Burada USDTM olarak ilk önce varlığı seçmeniz lazım. Şöyle giriş yaptığımızda ilk önce soldan varlığımızı seçiyoruz. Şu an Bitcoin seçili ve kaldıraç seviyesi olarak da bakın 400x'e kadar da kaldıraç desteklemekte. Burada cross ve izole seçiyorsunuz. Burada average dediği kısım 20x diyor. Burayı 400x'e kadar, yani 400 kaldıraca kadar da yükseltebilirsiniz. Aç ve kapat işlemleri bulunmakta. Burada limit, market veya diğer emir türlerini seçebilirsiniz. Devamında burada açacağım miktar kadar ayarlamanı yapabilirsin. Yine burada hesabına para transferi yapıyorsun şu kısımdan vesaire. Transferini yaptıktan sonra marketten de hızlı şekilde aç kapı işlemi yapabilirsin. Hem long hem short işlemlerini bu şekilde gerçekleştirebiliyorsun. Devamına geldiğimizde spot işlemlere gelelim. Burada da aynı şekilde sol kısımda USDT pariteleri bulunmakta. USDT paritelerinde mesela WEEX'ye gelelim. Bir ayarlayalım. Evet. WEEX buranın kendi borsasının kendi token'ı, işte borsanın kendi token'ı. Şöyle iki adet emir türü bulunmakta. Limit ve market emir türü bulunuyor. Burada ayrıyeten diğer ayarlamaları vesaire yapabiliyorsunuz. Market üzerinden hızlı şekilde buradan alacağın kadar miktarı çubuk üzerinden yüzdelik olarak ayarlıyorsun ve al satışlarını gerçekleştiriyorsun. Devamında copy trade kısmı var. Burayı hemen kontrol edelim. Evet, copy trade'e girdik. Burada tüccarları takip edip bu kişilerin işlemlerini alabiliyorsunuz. Ve ilk vesaire işlemlerinizde de yine burada bilgi sahibi olabilirsiniz. Yani about kısmından burada sık sorulan sorular kısmı ve daha fazla kısmı var. Buradan bunun hakkında daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Burada kazanç kısmı var. Kazanç kısmından da bahsedeyim. Hem staking hem otomatik kazanç kısmı bulunmakta.
Burada şu şekilde çalışıyor. Sizin boşta duran varlıklarınız burada borsa üzerinde ekstra olarak airdrop olarak size dönüyor. O şekilde bir çalışma mekanizması var. Promosyonlar kısmı var. Promosyonlar kısmında şu şekilde siz borsaya kaydoldunuz. İlk olarak yeni kullanıcı ödüllerini alıyorsunuz. Daha sonrasında V-Launch var. Buraya katılıp burada WEEX'i tutarak yine ekstra airdrop alıyorsunuz. Airdrop Hub kısmından yine burada etkinliklerin güncelleme vesaire paylaşıldığı kısım, buradan tüm etkinlikler hakkında bilgi sahibi olabiliyorsun. Gene VIP'ler için özel havuzda bir etkinlik var. Ona da katılım sağlayabilirsin VIP seviyeni yükselterek. Burada altın gümüş haftası diyor. Burada gene 3 adımda görev tamamlayarak buradan da kazanç sağlayabilirsiniz. Şu anda altın ve gümüş yükselişte olduğundan dolayı genelde borsalar etkinlik yapmakta. Spot Challenge var. Burada da Spot'ta işlem hacmi oluşturarak gene 30 bin dolarlık bir ödül bulunmakta. Ethereum ekosistem ay, yani bu aylık Ethereum ekosistem olarak 1,5 milyon dolarlık bir ödül bulunmakta. Buna da katılım sağlayarak gene ekstra buradan da kazanç sağlayabiliyorsun. Vadeli işlemlerde de aynı şekilde yeni kullanıcı görevlerinin ödülleri var. Bu ödülleri alabilirsin. Yani bonus olarak vesaire ödüller veriliyor burada. All Trading Hack diyor. Burada gene 1.88 milyon dolarlık bir ödül havuzu bulunuyor. Trade et ve kazanç diyor. Burada WEEX'de de alarak WXT indirimi kazanıyorsunuz. Bu şekilde işlem ücretlerine vesaire indirim de alabildiğini bahsetmişler. Burada arkadaşını davet et etkinliği var diyor. Yapay zeka savaşları diyor. Burada da yine Bitcoin olarak kazanç sağlayabilirsin. Promosyonlar hakkında detaylar da bu şekilde verilmiş. Şurada da yapay zeka savaşı etkinliğine hemen bakalım. Burada da gruplar var. Buradan da bakın traderlar bu şekilde etkinlikte kar sağlayanlara göre verilmiş burada. Buradaki şeyleri inceleyebilirsiniz. Bu yarışmaya da katılmak isterseniz, tradersanız burada katılım sağlayabilirsiniz. WXT borsa hakkında gösterirken bu şekilde arkadaşlar. Gene herhangi bir ekstra sorunuz varsa videonun yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.